Herkese selamlar. Bu videoda Bjarke Ingels'ın yani BIG'in Isenberg School of Management projesini Revit ortamında yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi aslında yuvarlak bir yapıya sahip bir proje. Sadece bu tarafa geldiği zaman üst taraftaki kısım çember olmaya, yani yuvarlak olmaya devam ederken kısım şu kısımda düz şekilde devam ediyor. Ondan sonra aralarda cephe panellerini görüyoruz. İsterseniz hemen Revit ortamında başlayalım. Bunun için ben internetten projenin planını ve bir görünüşünü buldum. Bunları referans alarak yapacağız. Hemen planımızı yükleyelim. Planımızı aldık. Bir de güney görünüşü var. Güney kısmına da yine güney görünüşünü de içeriye alalım. İlgili ayarları daha sonra yapacağız. Şimdi öncelikle burada bir referans şeyi var. Referans çizgisi var. Bunu referans alarak projeyi şey yapacağız, ölçeklendireceğiz. Resmi seçtim. Modify sekmesinden Scale'e tıklıyorum ve buradan yaklaşık olarak buraya kadar 40 feet mi oluyor artık, inç mi oluyor bilmiyorum. 40 feet'i veya inç'i koyuyoruz. Bunu koyduktan sonra bu arada pinlemeyi de unutmayalım. Modify sekmesinden pin'e tıklıyorum. Şuradaki şu şey elemanları, görünüşleri resmin biraz dışına alıyorum ki daha rahat hareket edelim. Hemen okunarak bunları da resmin dışarısına alalım. Evet, şunu biraz daha alayım. Şu alt taraftakini de biraz daha aldık mı? Tamamdır. Şimdi Architecture sekmesinden reference plane'ler çizeceğim. Bunun için şöyle önce biraz göz kararı çiziyorum. Elemanı seçtim. Bir kopyasını da nerede copy? Buradan şöyle yan tarafa doğru oluşturuyorum. Şimdi biraz daha nizami şekilde ilerleyebiliriz diye tahmin ediyorum. Ok işaretleriyle reference plane'leri ilgili kısımlara yerleştiriyorum. Şimdi bir de bunun merkezini belirlememiz lazım. Yine aynı şekilde bir kopyasını oluşturuyorum. Kısa yolu CO. Sonrasında bu ikisi arasına bir dimension atalım. Ve equal'a tıklayalım ki tam merkezini bulsun. Evet, şu an tam merkezde. Bütün hepsini seçiyorum. Rotate'e tıklıyorum ve copy şeklinde bir 90 derecelik rotate de edelim. Baktığımda biraz aşağıda kaldı. Bunları da üçünü de seçtim. Birazcık böyle Evet, gayet güzel. Gayet güzel oldu şu an. Şimdi reference plane'lerimizi, yani mass için reference plane'leri çizdik. Hemen güney görünüşüne gidelim ve şu görünüşü de yerleştireceğiz. Önce şu level'ların reference plane'leri aşmasını istiyorum. Bunun için şöyle biraz daha dışarıya doğru alıyorum. Şu reference plane'leri de biraz daha yukarıya doğru çekelim. Aynı şeyi diğer reference plane'ler için de yapıyorum. Evet, şu an tamamdır. Şimdi baktığımızda şu reference plane aslına bakarsanız şuna tekabül ediyor ve bu burada bunun sınırına geliyor. Görünüşte de bu yaklaşık olarak şuraya tekabül ediyor. Hemen seçip move komutuyla bunu buraya yasladık. Çok az bir. Evet. Şimdi bunu eğer bu buraya denk geliyorsa şurası da şuraya tekabül etmeli. Bunun için alt taraftaki resmi scale edeceğim. Resmi seçtim. Scale'e tıkladım. Şuradan geliyoruz. Şuraya kadar. Bu da buraya genişliyor. Şu an evet gayet güzel oldu. Bir de şunun zemin hizasını buradaki hizayla eşleştirirsek harika olacak. Gayet güzel. Şimdi bunu çatı kotu yapalım. Move alıyorum. Bunu yaklaşık olarak şöyle bir hizaya yerleştiriyorum. İsmini de roof olarak güncelleyelim. Şimdi bir level 1'imiz var. Bir de roof'umuz var. Araya da iki tane daha kot ekleyelim. Şu an için rastgele ekleyeceğim onları. Daha sonra gerekli ayarları yapacağım. Bir, yine bir tane daha ekliyorum. 2. Hazır buradayken bunları bir de kat planı tanımlamamız lazım. Kat planı farkındaysanız bunlar mavi renkte, şu siyah renkte. Bu siyahları maviye çevirmek adına View'e gidiyorum. Plan Views ve Floor Plan'e tıklıyorum. Siyah olanlar Level 3 ve Level 4, her ikisi için tıkladım ve şu an birer floor plan'de bunlar için oluşmuş oldu. Yine bunların arasındaki mesafeyi de eşitleyelim hemen. Modify sekmesinden yine Dimension alıyorum. Üçünü de seçiyorum. Equal'a bastığımda aralarındaki mesafeyi eşitledi. Bir kez daha bastım. Equal'ı bozdum. Evet, şu an görünüşümüz burada. Planımız da gayet güzel bir şekilde oluştu. Tek bir sorun var. Projemizin birimi şu an milimetrede. Bunu santimetreye çevirelim. Bunun için UN kısa yolunu kullanıyorum. Length'in yanındaki milimetreyi santimetre olarak güncelliyorum. Şu an projemiz artık santim ölçeğine gelmiş oldu.
İsterseniz mass'i oluşturmaya başlayabiliriz. Massing and Site sekmesine geliyorum ve In Place Mass oluşturuyorum. İsterseniz mass'e isim verebilirsiniz. Ben vermeyeceğim. Create deyip şuradan bir circle seçiyorum. Merkezi tam reference plane'lerin kesiştiği nokta. Yani bu reference plane'leri referans alarak bir tane dışarıya, bir tane de içeriye şey çizdik. Bu arada şuraya da bir reference plane çizmem lazımdı. Bunu unuttum. Problem değil. Hemen çizebiliriz. Finish Mass'e tıkladım. Yine Architecture sekmesinden Reference Plane ve önce yaklaşık olarak çiziyorum. Sonrasında ok işaretlerini kullanarak yine göz kararı doğru olduğunu düşündüğüm noktaya getiriyorum. Şu an iki tane çemberden ibaret. Hemen yeniden kat planına geri dönüyoruz. Model line'ımızı alıp buradan şöyle reference plane'lerin kesiştiği noktalardan böyle bir çizim gerçekleştirdik. Şimdi şunu bir ikiye bölelim. Bunun için Modify sekmesi altında Split Element'e tıklıyorum. Böyle iki tane şey açıyorum. Sonrasında bunları seçip siliyorum. Şu elemanı tutalım. Buradan bunu burayla birleştirelim. Yine aynı şekilde bunu da şurada reference plane'lerin kesiştiği noktayla birleştirdim. Aynı işlemi burası için de yapacağız. Bunu trim extend ile yap. Kısa yolu TR. 3 boyuta gittiğimiz zaman aslına bakarsanız şurada resimden de gösterecek olursak üstteki kısmı şu an oluşturmuş olduk. Bunun için bu elemanı seçiyorum. Yine bunun bir CTRL-C ile kopyasını en üst kota yani roof'a paste ediyorum. Yani yapıştırıyorum. Şimdi alttaki konturu güncelleyelim o zaman. Hemen fotoğrafa geri dönecek olursak alttaki kontur da şöyle geliyor. Sonra buradan düz devam ediyor. Aynı şeyi Revit ortamında da yapacağız. Model line'ımı aldım. Buradan şöyle dümdüz devam ettim. Şuradaki elemanımızı da alalım. Oraya gerisin geri çekelim. Çek olursak eğer burası böyle, şurası da şöyle oldu. Şimdi şöyle bir şey var. Buradaki yüzeyi oluşturmak için create form komutunu kullanacağız. Ancak bu create form komutunun doğru çalışması için şuradaki üstteki yüzeyi de aslına bakarsanız şuradaki kısmı tam olarak şunun bittiği noktadan kesmemiz lazım. Bu da aslına bakarsak şuradaki reference plane'lerin kesişim noktasına tekabül ediyor. Bunun için hemen roof'a gidiyorum. Buradan seçtiğimiz elemanı split komutuyla şöyle bölelim önce. Sonrasında seçip Tam olarak 0'a 0 noktasına getirdim. Şimdi mass'i oluşturmaya başlayabiliriz. Bunun için önce bu yüzeyi seçiyorum. Sonrasında seçmeye devam ediyorum. Aynı şeyi üst kısım için de gerçekleştiriyorum. Ve Create Form dediğimde şuradan Visual Style'ı Shaded olarak güncelleyelim. Gördüğünüz gibi aslında istediğimiz yüzeyi, dış yüzeyi elde etmiş olduk. Bir tek şuna şöyle güzel bir materyal atayalım da daha görünür hale gelsin. Bunun için önce mass'imi seçtim. Material sekmesinden By Category'yi Create New Material deyip şuradan Default Mass Zone olarak güncelleyelim ki görmesi daha kolay olsun. Evet. Şu an aslına bakarsanız şuradaki şu kısmı gayet güzel oluşturmuş olduk. Hemen projemize geri dönüyoruz. Aynı şeyi aslına bakarsanız içerisi için de yapabiliriz. Ancak içerisini normal curtain wall'da da oluşturabiliriz. İsterseniz mass ile oluşturalım. Hemen geldim. Yine aynı şekilde seçiyorum. Üstteki yüzeyi de seçiyorum ve Create Form dediğimde bu sefer de içteki şeyi cepheyi seçmiş olduk. Bunu da Default Mass Material'ını ekliyorum ve Finish Mass dedim. Şimdi aslına bakarsanız işin zor kısmını şu an oluşturmuş olduk. Geriye cepheyi oluşturmak kaldı. Cepheyi oluşturmak adına Architecture sekmesinden Curtain System'e tıklıyorum ve bunun için yeni bir Curtain System tanımlayalım. Buna da Isenberg Facade ismini verdim. Şimdi yatayda herhangi bir grid olmadığı için bunu none olarak güncelliyorum ve şunu da 300 santim OK. Sonrasında ilgili cepheleri seçiyorum ve Create System diyorum. Aynı şeyi burası için de yapıp Create System dedim. Şimdi aslına bakarsanız bu Facade Terrier type'ına bir mullion tanımlayabiliriz. Bunu da 50 milim çarpı 150 milimlik mullionla şimdilik yapalım ki görmek açısından kolay olsun. Şimdi isterseniz şu mulyonu oluşturma kısmına geçebiliriz. Hangi mulyondan bahsediyorum? Şu eleman diyorum. Hemen güney görünüşüne geldiğimizde buna bakarsanız yaklarak ölçüsünü ölçebiliriz. Bunun için Modify sekmesinden şuradan cetveli alıyoruz ve yaklaşık olarak 325-320 santim civarı bir derinliği, yani bir kalınlığı olduğunu görüyoruz. Bunun için hemen Family sekmesinden Curtain Wall Mullion'a geliyorum. Rectangular Mullion'dan az önce seçtiğimiz family 50 x 150'likti. Bunun bir kopyasını oluşturalım. Buna da Isenberg Mullion ismini verelim. Bunun özelliklerini sağ tıklayıp Type Properties'ten değiştirebiliriz. Thickness'ını, yani kalınlığını 320 santim olarak güncelliyorum. Şu an biz Isenberg diye yeni bir family oluşturduk. Ancak o family'yi şu an bu curtain sisteme uygulamadık. Bunu uygulamak için Edit Type'tan burada seçtiğimiz family'yi Isenberg Mullion olarak güncelliyorum. Şu an kalınlığı doğru oldu ancak yani yüksekliği doğru oldu ancak bu derinliği yanlış oldu. Bunu da doğru yapmak adına seçiyorum ilgili mulyonu. Edit Type'tan Properties'ini mesela bu taraftan 40 santimlik, şu taraftan da 25 santimlik bir kalınlığa sahip olsun. Yani toplamda 65 santimlik bir kalınlığı olmuş oldu. Evet, şu an aslına bakarsanız işin zor kısmını yapmış olduk. Hemen döşemeleri ve çatıyı da oluşturup ve duvarları oluşturduktan sonra modelimizi tamamlayabiliriz. İsterseniz önce level 1'deki döşemeyi oluşturmakla başlayalım. Bunun için Architecture sekmesinden Floor komutuna tıklıyorum ve Pick Line deyip ilgili çizgileri 3 boyuttan seçelim. Şunu, bunu, Tab'a seçimler arasında geçiş yapıyorum. Evet. Evet, şu an zemin katın döşemesini oluşturduk. Hemen isterseniz çatıyı da yine aynı şekilde oluşturalım. Architecture Floor diyorum. Yine Pick Line komutuyla. Aslına bakarsanız şöyle yapalım. Bu zemin kat döşemesinin bir kopyasını alalım. Ctrl C ile ve Modify sekmesinden Paste Align to Selected Levels diyorum ve çatı kısmına bunu yapıştıralım. Şuradaki fazlalık kısmı hemen Edit Boundary'den şunu buraya doğru uzatalım. Ve şuradaki fazlalıkları silelim.
Finish dedim. Şu an çatımızı da oluşturmuş olduk. Ara kat döşemelerini de yapalım isterseniz. Hemen bunu CTRL-C ile aldım. Paste deyip Align to Selected Levels diyorum. Bir tanesini yapıştırıyorum öncelikle. Buradan şunun bu iç döşeme konturunu biraz içeriye doğru offset diyelim. Bunu da yaklaşık olarak bir 200 santimlik bir içeriye doğru bir offset verelim. Finish dedim. Align to Selected Levels deyip Level 4'te yine bu içteki döşemenin bir kopyasını yapıştırmış olduk. Şimdi şuradaki duvarları yaptıktan sonra bir de ön cepheyi yaptığımızda projemiz yaklaşık olarak tamamlanmış olacak. Şimdi şu mass'i bir saklayalım isterseniz. Bunun için Visibility grafiği açıyorum. Kısa yolu VG ve buradan mass'in önündeki tik işaretini kaldırdım. Apply dedim. Şu an projemizi daha rahat görebiliyoruz. Gidelim hemen şu duvarları da oluşturalım. Architecture sekmesinden Wall'a tıklıyorum. Buradan bunun height'ını roof'a tanımlıyorum ve finish face'ini de finish face exterior olarak yapalım. Şöyle bir, şöyle iki. Evet. Şimdi geriye kaldı şuradaki cepheyi oluşturmak. Bunun için de yine level 1'e gidelim. Architecture sekmesinden Wall'a tıklıyorum. Ve buradan bir storefront şeyi alalım. Ve yaklaşık olarak şöyle biraz önce yaklaşık olarak çiziyorum. Sonrasında ilgili konuma yerleştireceğim. Bunu move komutuyla şöyle içeriye doğru taşıyalım. 3 boyuttan da bir yandan bakıyorum. Biraz daha içeriye alabiliriz sanki. Yine aynı şekil bu elemanı seçiyorum. Move komutuyla bunu şöyle bunun içine denk gelecek şekilde içeriye taşıyalım. Şimdi farkındaysanız şu kontürü düzenlememiz lazım. Bunun için seçtiğimiz elemanı Edit Profile'ında South View'dan şuradan bunun çizgisini düzenleyelim. Trim Extend komutuyla da ilgili düzenlemeleri yaptık. Okey. Yaklaşık olarak şu an doğru yoldayız. Gayet güzel ilerliyoruz. Şimdi sıra geldi. Şu fotoğraftan bakacak olursak eğer çok küçük detaylar kaldı aslına bakarsanız. Bunlar da tamamen tercih meselesi. Şimdi burada yaklaşık olarak şu yatay düzlemde 18 tane, düşey düzlemde de yani şunu saymazsak eğer 6 tane panel olacak. Bunu yine aynı şekilde buradaki cephe içinde uygulayalım.
Edit Type'tan yeni bir şey tanımlayalım. Isenberg Entrance diyelim buna da. Layout'unu bunun fixed number olarak güncelleyelim. İlgili sayıları da buradan 18 ve 6 olarak girelim. Şimdi güney yönündeki güney görünüşünden bakacak olursam bir de şu zemin katının döşemesinin zemin kattaki bu ilk mulyon profilinin biraz daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Bunu yine aynı şekilde projemizde de uygulayalım. Bunun için ilgili grid'i seçiyorum ve unpin ediyorum. Hatta tamamını unpin edelim. Unpin, unpin. Evet. Sonrasında bunu işte bir kapı girecek şekilde mesela 240 santim veya 250 santim olarak güncelleyelim. Sonrasında bunlar arasındaki dağılımı eşit yapmak adına yine dimension komutuyla ilgili gridleri seçiyorum. Buradan yine equal'a tıklayıp daha eşit bir görünüş sağlamış olduk. Fotoğrafa geçiyorum. Şurada iki adet kapı var. Bu kapıları da oluşturduk mu bence? Modelimiz tamam gibi. Hemen geri dönüyorum görünüşüme. Şimdi fotoğraftan şöyle detaylıca bir bakalım. Şimdi şu profili aşıyor, bu tarafa doğru taşıyor kapı. Yine aynı şey bu tarafta da geçerli. Yani aslına bakarsanız şu grid aksı şu zemindeki çizgide kesiliyor. Aynı şeyi modelimizde de uygulayalım. Hemen şunu, yani şu grid'i modify ediyoruz ve şu alt segmentini siliyoruz. Aynı şeyi bunun için de yapıyorum. Alt segmenti sildim. Onun yerine Architecture sekmesinden Curtain Grid komutuyla One Segment deyip buraya yaklaşık olarak bir grid ekliyorum. Sonrasında buralarda kapıları koyacağız. Hemen geliyorum. İlgili paneli seçiyorum. Bunu unpin ediyorum. Yine aynı şey buradaki panel için de geçerli. Şimdi bu panelleri seçip buradan yerine kapı koymam lazım. Ancak kapı family'miz yok. Bunun için hemen isterseniz kapı family'si yükleyelim. Family yüklemek için Insert sekmesinden Load Family'ye tıklıyorum. Burada Curtain Wall Panel sekmesi altında şu family güzel. Doors Double Glass. Bu family'yi yükledik. Sonrasında panelleri seçip Bunlar yerine şu kapıyı yerleştirebiliriz. İsterseniz yine küçük bir grafik ayarı verelim ve sonrasında videomuzu tamamlayalım. Şu gölgeleri açalım. Bunun için Graphic Displays Options'a gidiyorum. GD kısa yolu. Shadows'ları aktif hale getiriyorum ve Apply dedim. Çok biraz karanlık oldu. Bunun için Lighting'den Shadow ayarını 20 olarak güncelliyorum. Daha güzel oldu. Bir de güneşin geliş yönünü de top right olarak güncelleyelim. OK dedik. Bir de şu profiller üzerine bir texture tanımlamak istiyorum. Bunun için de önce mulyonu seçtim. Edit Type deyip materyalini alüminyumdan, buna da yine yeni bir materyal tanımlayalım. İsmini de Isenberg Mullion olarak güncelleyelim. Sonrasında buradan bunun rengini yine beyaz ama paternini model paternlerden yeni bir şey tanımlayalım patern. Buna da Isenberg pattern diyelim. 90 derece. Arasındaki mesafede 50 santim olsun. OK, OK ve apply dediğimde evet. Şunları da saklayalım. Evet, bu videoda BIG'in Isenberg School of Management projesini yaptık. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.